Komik Adam'dan herkese selamlar. Yeni bir çizgi roman inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere George Orwell'ın meşhur distopik romanı 1984'ün birbirinden farklı 4 adet Türkçe edisyonunu tanıtacağım ve beraber inceleyeceğiz. Umarım video faydalı olur. İyi seyirler. George Orwell'ın meşhur romanı 1984'ü eminim ki hepiniz duymuşsunuzdur. Okunmasa bile gerçekten edebiyat dünyasında oldukça tanınan ve kendi kategorisinde üst sıralarda olan bir eser. Hal böyleyken bunun gibi güzel bir distopik eserin de birçok çizgi roman uyarlaması çıktı. Üstelik ülkemizde dahi 4 adet çizgi roman uyarlaması çıktı. Ben açıkçası ortadaki ikisini almıştım. Fakat daha sonra bu ikisini okuduktan sonra dedim acaba başka edisyonlar var mı? Meğersem iki tane daha varmış. Dedim ki neden hepsini alıp okuyup güzel bir inceleme çekmiyorum? Böyle bir fikir oluştu kafamda. Dolayısıyla hepsini satın alıp tek tek okudum ve hangisi daha iyi bir uyarlama, hangisinin iyi tarafları var, hangisinin nispeten kötü tarafları var. Bunların hepsini sırayla tek tek anlatacağım. Evet, ilk uyarlamamız Beta kitaptan çıkan 1984. Şaşılacak derecede yerli bir uyarlama. Çünkü ben yabancı bir eserin yerli çizgi roman uyarlamasına şahit olmadım. Yani böyle bir baskı varsa da inanın haberim yoktu. Çizimler Ece Zeber, uyarlaması ise Ata Özdemirci'ye ait olan bir uyarlama. Kürk Mantolu Madonna, işte Kuyucaklı Yusuf, Araba Sevdası, Gulyabani gibi yerli eserlerin çizgi roman uyarlamalarına hepimiz şahit olmuştuk. Fakat böyle bir yabancı eserin yerli bir çizgi roman uyarlamasını ben ilk defa duydum. Okuduğum zamanda da aslında fena da olmayan bir uyarlama okuduğumu söyleyebilirim. Yani gerek çizim, gerek metinlerin konuşma balonu dönüştürülmesi kısmı yani hakikaten güzel olmuş. Yani Türkiye standartlarında böyle bir edisyon gerçekten okunmayı hak ediyor. Fakat daha iyileri olduğu için maalesef bu kategori arasında en zayıf bulduğum bu oldu. Sebeplerini de sırayla söyleyecek olursam en büyük sıkıntısı çizim. Çizimler aslında güzel. Çizer güzel ve güçlü bir kaleme sahip. Açıkçası böyle bir eserin uyarlamasının daha ciddi, daha karanlık olması gerekirken çizerimiz bu çizgi romanı adeta çocuklaştırmış diyebilirim. Ben bunu ilk elime aldığımda, çizimlere baktığımda bunun sanki 1984'ün bir çeşit çocuk uyarlaması olduğunu düşünmüştüm. Maalesef alakası dahi yokmuş. Tamamıyla hem metin olarak hem çizim olarak yetişkinlere yönelik. Çizerin kalemi her ne kadar güçlü olsa da, metinler de güzel olsa da, iyi uyarlanmış olsa da bu çizimin böyle bir ciddi romana yakışmamasından dolayı benim son sıramda kaldı. İkinci hamur kağıt kullanılmış. Renkli bir baskıya sahip değil, siyah beyaz.
Ve uyarlamalar arasındaki en ince yapıya sahip olan cilt bu. Tam 80 sayfa. Diğerleri kalın olduğu için roman daha güzel uyarlanmış. Bunda sayfalar sınırlı olduğu için dolayısıyla daha az romana ait metin görüyoruz. Fakat hem sayfa sayısı sınırlı olduğu için hem de kullanılan malzeme uygun olduğu için fiyatı da gayet uygun. Bütün edisyonlar arasındaki en uygun fiyatlı okuyabileceğiniz 1984 çizgi roman uyarlaması bu. İkinci 1984 uyarlamamız ise İthaki Yayınlarından çıktı. Az önceki Beta kitaptan çıkan yerli bir uyarlamaydı ve 2021 yılına çıkmıştı ilk olarak. Ardından da İthaki Yayınlarından Fransız menşeli başka bir uyarlama geldi. Bunu da uyarlayanlardan birisi Jean-Christophe Derrien, diğeri de Rami Torregrosa. Muhtemelen ilki metni uyarladı, ikincisi de çizimleri gerçekleştirdi. Bu da aslında diğer son ikisine kıyasla ince bir sayfa sayısına sahip. 128 sayfalık okunabilecek bir kısmı var. İlk uyarlamadan daha fazla tabii ki. Dolayısıyla metin de daha yoğun, çizimler de daha yoğun. İthaki'nin basım kalitesinde hepimiz şahidiz. Fiyatı her ne kadar pahalı olsa da hakikaten güzel basıyorlar. Bu çizgi romanda bütün 1984 uyarlamaları arasında kuşe kağıda basılı olan tek uyarlama. Fakat ilki gibi bu da siyah beyaz. Daha doğrusu gri tonlara hakim. Bu gri ton olayı beni biraz yordu açıkçası. Çizimlerini her ne kadar çok beğensem de bu 1984 evrenini çok güzel yansıtsa da çizimler gri renk tonu aşırı derecede ağır bastığı için açıkçası okurken biraz yoruldum. Çizimlerde de ve renklendirmede şöyle güzel bir taraf var. Bu panelde göreceğiniz gibi şayet romanı okuduysanız Julia ve Winston'ın arasına geçen bu sevginin olduğu yerlerde paneller renkliye dönüyor. Bu gerçekten çok hoş bir detay. Ben buna bayıldım. Cilt içinde benim en çok hoşuma giden kısım bu oldu. Onun dışında Fransız menşeli bir uyarlama olduğu için ebatları da biraz öyle. Metin uyarlaması da güzel. Yani ilk eserde şöyle bir sıkıntı vardı, onu söylemeyi unuttum. Metne sadık kalınmış fakat bazı diyaloglarda böyle laubali bir hava vardı. Hani kitapta geçmeyen kelimeleri yazar kendi kafasına göre biraz kitabın uyarlamanın içine eklemiş. O benim pek hoşuma gitmedi. Fakat bu öyle değil. George Orwell'ın metnine gayet oldukça sadık kalmış. Üçüncü uyarlamamız ise 1984 grafik roman adıyla çıktı. Bunu özellikle belirtmem lazım. Fido Nesti'nin yazıp çizdiği bir uyarlama. Bu sert kapak. Şu an sert kapağın muhtemelen piyasada baskısı yok fakat karton olanı da edinebilirsiniz. O yönden biraz şansınız var. Hem ucuz olabilir.
Ama işte sert kapaklı ciltli olanı alsanız daha çok güzel olur. Çünkü bütün bu edisyonlar arasında sadece bunun ciltlisi var. Böyle bir eseri de gerçekten hardcover bir uyarlama yakışırdı. Çizgi romanımız Domingo yayınlarından çıktı. Sürpriz bir şekilde geldi. Ben açıkçası ilk olarak İthaki'nin çıkarttığını almıştım. Okuyunca da beğenmiştim. Fakat bunu araştırıp aldıktan sonra bunun gerçekten bambaşka olduğunu öğrendim. İlk başta Fido Nesti'den bahsedeyim. Kendisi Brezilyalı bir yazar ve çizer. Latin kökenli bir uyarlama diyebilirim. Oldukça güzel. Gerçekten bayağı iyi. Zaten Orwell Vakfı'nca onaylanmış tek 1984 uyarlaması bu cilt. En iyi roman adaptasyonu çizgi roman dalında Will Eisner ödülü de almış ki Will Eisner ödülü yani çizgi romanların Oscar'ıdır. O derece prestijli bir ödül. Renkli olması çok güzel. Renk skalası biraz sade olsa da yine de işte yani gri olmasından iyidir. Çizimler de çok iyi. 1984 evrenin atmosferi çok çok iyi, bayağı iyi. Birinci hamur kuşe değil. Yani kuşeden sonra gelebilecek en iyi kağıtlardan biri. Paneller çok fazla sayıda. Dolayısıyla sahip olduğu sayfa sayısından daha fazla şey okuyormuşsunuz hissiyatı uyandırıyor. Konuşma balonları dolu, metinler dolu. Kitapta da yer alan sözlük kısmı var. Daha sonra bu isyancıların kitabının olduğu bir bölüm var. Onlar da düz metin olarak kitabın içine yerleştirilmiş. Bunu da çok sevdim. Yani dediğim gibi aslında hangisi iyi sorusunun cevabını bu şekilde vermiş olduk. Domingo'dan çıkan bu George Orwell 1984 uyarlaması zaten dünya çapında da en çok beğenilen versiyonu olmuş. Ve son 1984 uyarlamamız ise Can Yayınları'ndan bu senenin Temmuz ayında çıkan 1984. Tek yani adı bu, başka herhangi bir eki yok. Bu biraz farklı bir edisyon olmuş, farklı bir iş olmuş. Ben de zaten Canlı Yayınları'nın bastığı 1984 vardı. Aralarındaki en iyi çeviri de buna sahip. Dolayısıyla kitabın gerçeğinin en iyi baskısı onlarda olduğu için çizgi romanına da bir bakayım dedim. O yüzden aldım. Javier Coste'nin uyarlaması ki bu da bir aslında Fransız uyarlama, Avrupa uyarlaması. Fakat bu ikincisiyle bunun arasında oldukça fark var. Biraz daha çizgi romandan ziyade bir resimli edisyona benziyor. Zaten boyut olarak da böyle bir kare yapıya sahip. Herhangi bir çizgi roman havası yok. Ama oldukça kalın, 240 sayfa. Fakat çizim ağırlıklı olduğu için yani 240 sayfa okuyormuşsunuz gibi olmuyor. Bir anda okuyup geçiyorsunuz. Bu ikinci uyarlama 128 sayfa. Hani ona verdiğim zamanı buna da harcamışımdır ki bunun resimlerine daha çok baktım. Yani biraz resimli edisyon havasında olduğu için konuşma balonları nispeten daha az, daha sınırlı, metinler daha sınırlı. Kara kalem böyle sınırlı bir renk paletiyle renklendirilmiş. Bazı sayfalarda sarı, bazılarında işte mor. Ama yani içine çeken bir havası vardı açıkçası. Beğenmediğimi söylemeyeceğim. Fakat fiyat olarak en pahalısı bu ve Biraz performansının fiyatına göre düşük olduğunu söylemeliyim. Evet, ülkemizde basılan 4 adet 1984 çizgi roman uyarlamalarını tek tek bu şekilde gösterdim ve şimdi son bir üzerinden geçmek istiyorum. İlk uyarlamamız Beta kitaptan çıktı. 80 sayfalık bir çizgi roman. Fiyatı da 25 lira. Alabileceğiniz en uygun çizgi roman uyarlaması bu. Fakat hepsinin arasında bir sıralama yapacak olursam benim en az beğendiğim uyarlama bu. Yerli olmasından dolayı değil, diğerlerinin çok daha iyi bir uyarlama olmasından dolayı. Yoksa yerli edebiyat uyarlamalar arasında belki de en iyilerden biri olabilir. O yönden uyarlayan yazarın ve çizerin emeğine sağlık. İkincisi İthaki'den çıkan 1984 uyarlaması. Fransız menşeli bir uyarlama. Zaten çizimlerinden anlarsınız. Oldukça bir Frankofon havası veriyor. Kuşe kağıdı basılı, çok güzel bir artısı var. Çizimler çok iyi fakat dediğim gibi griler çok fazla olduğu için okumada biraz sıkıntı yaşatıyor. 90 lira etiket fiyatı var kuşe kağıttan dolayı. Üçüncü uyarlama Domingo'dan çıktı. Bendeki ciltli olanıydı fakat karton kapaklısını rahatlıkla bulabilirsiniz. 78 liralık bir etiket fiyatı var. Bu da birinci hamur baskı. Gayet iyi. Hani en başta çizim ve içerik bakımından dediğim gibi hem ödül almış hem de Orwell Vakfı'nca onay almış bir edisyon. Dördün arasında hangisi alınabilir derseniz hani hem baskı hem fiyat hem çizim hem metin olarak her yönüyle Domingo'dan çıkan 1984 grafik roman uyarlamasını öneriyorum. Son olarak da en son çıkan Can Yayınları'nın uyarlaması var. Bu da ikinci hamur baskılı. Sayfa sayısı bununla hemen hemen aynı olmasına rağmen çizim ağırlıklı bir edisyon olduğu için çabucak okuyorsunuz. Fiyatı pahalı geldi bana. 150 lira buna verileceğine 78 lira buna verilir. Sıralama olarak İthaki'den çıkanla Can Yayınları'ndan çıkanı ikinci sıraya koyabilirdim. İkisinin de vurucu noktaları oldukça farklı fakat fiyat sıkıntısı olduğundan dolayı bunu üçüncü sıraya koyuyorum. İthaki'den çıkanı da ikinci sıraya koyuyorum. Ve Domingo'dan çıkanı da dediğim gibi birinci sıraya ekliyorum. Farklı bir inceleme videosu olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.